Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ne konuşacağız? Artık sirkelenip kendimize gelmemiz gerekiyor. Kontenjanmış, branş bazında sıralamaymış artık düşünmememiz gerekiyor. Bakın, bir yıl boyunca emek veren arkadaşlarım var. Kendinize gelin, kendinize bunu yapmayın. 2020'lilerin düştüğü hataya düşmeyin. Üye olduğunuz grupların çoğunu azaltın, eleyin, yavaş yavaş çıkın onlardan. Hayata konsantre olmaya başlayın. Bakın ben de birkaç gün böyle depresyona girmemek için <laughs> uğraştım gerçekten ve girmedim. Şu an bomba gibiyim ve 2022 KPSS'ye başlıyorum arkadaşlar. Start verildi. Bakın 2022 KPSS diye bakmayın olaya. Mülakatlara hazırlanıyorum diye bakın. Mülakatlara hazırlanırken böylece ne yapacaksınız? KPSS'deki ezber dersleri halletmiş olacaksınız. Bakın şu anda 11 video çektim. Eğitim bilimleri ve tarihi birlikte götürüyorum. Videolara bakabilirsiniz. Benim o videoları çekmekteki amacım daha sonra kendime tekrar yapacakken kolaylık olsun diye. Bir saatlik öğretmen videosunu izleyeceğime soru cevap şeklinde hazırladığım videoları izleyeceğim. Belki 6 dakikalık, belki 8 dakikalık. Tarihi soru cevap şeklinde gidiyorum ve bu mülakat sınavına hazırlanırken çok işimize yarayacak. Çünkü biz bu zamana kadar hep test mantığıyla hazırlandık. Birisi bir şey sorduğunda belki cevap vereceğiz dilimizin ucunda ama aklımıza gelmeyebilir. Mülakatlarda böyle kalmayalım yani, sonra üzülürüz. Üzülmeyelim arkadaşlar, toparlanalım. Mülakatlara hazırlanıyoruz. Nasıl hazırlandığımı görmek istiyorsunuz, videolara bakın. Dünden itibaren ben de tam gazı verdim. Çocuktan, evden, işten fırsat kaldıkça hazırlanacağım. Ve böylece ezber derslerin hepsini sanki yazılı sınavı hazırlanıyormuş gibi bitirmiş olacağım. Geriye ne kalacak? Geriye bir şey kalmayacak. Sonra süper. Artık ek atama olur olmasın. Atanırız, atanamayız. Fark etmez. 2022 KPSS'ye bomba gibi hazırlanmış olacağız. Bırakın artık ikide bir Google'a yazmayı bırakın. Kontenjan açıklandı mı? İkide bir ÖSYM. İlla ki bir sürü gruba üyesiniz. İlla ki açıklanınca görürsünüz zaten. Ben de bir video çekerim açıklanırsa Allah'ın izniyle. Hadi arkadaşlar kendimize geliyoruz ve umut peşinde koşmuyoruz. Kendi umudumuzu kendimiz yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Çalışmayı bırakmıyoruz. Çalışmayı bırakırsak emeklerimiz ziyan olacak. Sen bir yıl boyunca çalışmışsın, çalışmışsın, çalışmışsın. Son kazmayı, son kürek, son darbeyi atmıyorsun. Böyle şey olmaz. Hadi arkadaş, son darbeyi atan kazanıyor. Unutmayın. Son darbeyi atalım. Evet arkadaşlar. Kimse bizi yıldıramaz. Atanına kadar devam. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.